Arkadaşlar hepinize selamlar, Berkaprod'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki D Platformer kursumuzun ilk bölümünü işleyeceğiz. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım.
Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san.
Öncelikle videonun açıklama kısmında vermiş olduğum şu zip'i indirmeniz gerek. Ona sağ tıklayın, ardından klasöre ayıkla deyin. Yeni bir klasör oluşturacak ve içindeki her şeyi buraya atacaktır. Buna girin. Şu ikisini size opsiyonel olarak ekledim. Bunları kullanmayacağız biz. Şu ikisini seçiyorum ve C T R L tuşuna basılı tutarak şu ikisini de seçiyorum. Bunların hepsini Unity projemin içine sürükleyip bırakıyorum. Şurada bir dağınıklık olmaması için sağ tıklayıp Create adını, Create dedikten sonra Folder diyeceğim ve buna Sprites adını vereceğim. Ve bunların hepsini Sprites'in içine atacağım. Bu şekilde daha düzenli görünecek. Şimdi Sprites'in içinde size Vignette Shadow verdim. Bunun nedeni oyunda şu kenarlara siyahlık efekti verip, yani bir nevi vignette efekti verip güzel bir görüntü sağlamak. Ama öncesinde şunu seçiyorum. Ardından buradan Sprite modu Single'dan Multiple'a alıyorum. Bunu yaptıktan sonra Apply tuşuna basmayı unutmayın ki hatamız olmasın. Ardından Sprite Editor'e girin. Buraya girdikten sonra Slice'a tıklıyorum ve Slice diyorum. Apply diyorum. Bunu yaptıktan sonra kapatabilirim. Artık görmüş olduğunuz gibi tıklayınca iki tane vignetim açılıyor. Bunlardan uzun olanı sürüklüyorum ve şöyle en sola yerleştiriyorum. Transform'un içerisinden Scale X değerini iki yapıyorum. Y'sini de üç, iki, iki faz, iki az oldu. iki buçuk, iki dört, iki dört yapalım. Ardından bunu Kontrol D tuşları ile çoğaltıyorum ve tam tersi pozisyonu alıyorum ki eşitlik sağlansın. sekiz dokuz değil de tam olsun, dokuz olsun, bizim olsun. Şu şekilde eksi dokuza dokuz yapalım. Ardından burada e, uzun olanı almıştık gerçi, hata yaptık ama olsun, yine uzunu alalım. Bu sefer bunun rotasyon Z'sini doksan derece çeviriyorum. Çünkü altlı üstlü koyacağım bunu. Bunun X'ini de, X'ini değil çok pardon, Y'sini beş fazla mı oldu? dört yapalım. X'ini de iki yapabilirim. Bunu bu şekilde en alta yerleştiriyorum. Bakalım tam X'i beş olsun. Bunu kontrol D ile çoğaltıyorum ve tam beşe yerleştiriyorum. Üstlü altı simetrik olsun. Gölgelerimiz tamam olduktan sonra yeni boş bir obje oluşturacağım. Sağ tıklayıp bunun adına da vinyetler diyeceğim. Ardından şu dördünü seçip boş e, objenin içine sürüklüyorum ve vinyetleri kapatıyorum. Bu şekilde daha düzenli, daha temiz bir görüntü sağlıyorum. Bu vinyeti kapatabilirim artık. Eklemem gereken bir zeminim var. Zeminimi oyuna sürükledim. Biraz fazla büyük geldi. O yüzden şu x'ini sıfır sekiz, y'sini de sıfır altı yapayım. Yani bu şekilde daha düzenli oldu. Şöyle sol alta sürükleyip bunları tam yapalım. Tam sayı olsunlar. Ardından floor'u kontrol D ile çoğaltıldım. Bir de şuraya ekleyelim bir tane.
X'ine üç, Y'sine eksi iki yapalım. Ee, bu derste herhangi bir kod yazmayacağız. Bu bir ön hazırlık. İkinci bölümde kod yazmaya başlayacağız. Bunu da söylemiş olayım. İki tane zemin ekledikten sonra zemin birin adını zemin bir yapalım. Zemin ikiyi de zemin iki yapalım mantıken. Yeni boş bir obje oluşturalım. Bunun adını da zeminler yapalım. Ama unuttuğumuz bir şey var. Şunlara box collider vermedik. Karakterimizle temas etmesi için bunların bir box collider'a ihtiyacı var. Şunu silelim ki buna box collider ekledikten sonra bunu çoğaltalım. Diğerini eklemekle uğraşmayalım. Şu şekilde box yazdıktan sonra iki D olanı ekleyeceğiz. Çünkü iki D e, ortamda çalışıyorum. Bakın yanlış ekledi. Bunu biz şurada Edit Collider ile düzenleyebiliyoruz. Üsttekini çekiyorum. Tam sınıra getiriyorum. Solları ve sağları düzenledikten sonra son olarak bir alt kısım kalıyor. Bunu da şu şekilde düzeltiyorum. Çok güzel. Sınırları ayarladık. Şimdi bunu kapatabilirim. Artık bunu da çoğaltabilirim. Çünkü çoğalttığım zaman diğerine de Box Collider otomatik geliyor. Bunu şu şekilde sağa alacağım. X'ini dört, Y'sini de eksi iki yapalım. Ve bunun adını zemin iki yapıyorum. Ve şu ikisini zeminlerin içine sürüklüyorum ve zeminleri kapatıyorum. İki tane halihazırda zeminim bulunuyor. Kod yazmadan önce şöyle bir ortamımız olsun. Bir de karakterimizi son olarak sürükleyelim. Ama karakterimiz çok büyük. Bunu scale değerlerini küçültelim. ikiye iki diyelim. Karakterimiz kübik bir karakter olduğu için scale x ile scale y'yi eşit tutmamız gerekiyor. Şöyle alalım sol alta ve gerekli komponentleri verelim. Bunlardan biri box collider. Fakat bakıyorum yine hafif bir hata var. Unity'den kaynaklı. Şu fotoğraftaki e, Edit Collider diyorum. Bunun sınırlarını düzeltmem gerekiyor. Şu şekilde. Aman, aman hocam. Tekrardan edit diyelim. Son olarak sol kenarı da düzelttikten sonra bir de buna bir rigid body eklemem gerekiyor ki hareket ettirebilelim ikinci bölümde. Rigid body'mi ekledikten sonra bu bölümde yapmam gereken başka bir şey kalmadı. Bir de size şunu göstermem gerekiyor. Ee, Aspect'i biz on altı dokuz olarak hazırlayacağız. İsterseniz dörde üç yapıp benim yaptıklarımı kendinize uyarlayabilirsiniz. Ama ben on altı dokuz çalışacağım. Ve şuradan nasıldı? Evet, buradan. Burayı açtıktan sonra şurada VSync'ı açmanız gerekiyor. VSync sizin oyun ekranınızı altmış F P S'e sabitleyecek. Tam ekranda yapsanız küçük ekranda da olsa altmış F P S'e sabit çalışacak. Eğer bunu işaretlemezseniz hem bilgisayarınız daha yüksek F P S vermek için, yani yapabildiğinin en iyisini yapmak için kendini yoracak. Hem de tam ekranda oynadığınızda küçük ekranda oynamanızdan farklı sonuçlar alacaksınız. Bu da kötü olacak yani. O yüzden VSync'ı açmanız gerekiyor. Bu videoda, bu kursta, bu ders videosunda yapmamız gereken başka bir şey kalmadı. İsterseniz ikinci videoya geçebilirsiniz.